Selamlar arkadaşlar. Şimdi dün e, ağılda çalıştık epeyce. Ağılın ne durumda olduğunu göstereceğim. Ve civcivlerimize şöyle bir göz atacağız. Derken bir civcivimiz buraya gelmiş. Şş, şş, şş. Hadi annenin yanına. Hadi annenin yanına. Bu da kuyruğu var. Horoz galiba. Neyse o yolu bulur. Biz gidelim. <coughs> Aha, bu arada <coughs> çileklerimize bir bakalım ne durumdaymış. Evet. Aha, çileklerimiz çiçek açmış. Çok güzel. Harika. Önce şu yeni civcivlerimize bir bakalım. Evet, buradalar. Yalnız bunların annesi biraz vahşi. O yüzden çok fazla yaklaşmayacağım. Şöyle yakınlaştırayım, şöyle görelim. Arkadaşlar bunun sekiz tane civcivi oldu. iki, dört, beş. Bakın üç tane de burada. sekiz tane civcivi var bunun. Evet. Bunlar gezsinler, eğlen-, eğlensinler. Hiç ellemeyelim. <clears throat> Şimdi ben size ağılın son durumunu göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu e, eski ağıldan buradan çıkarttığımız teller. Bunları tekrar kullandık.
Gördüğünüz üzere. Buraları bağladık tekrar. Fakat sadece bir sorun şu, şu demir biraz ince geldi galiba. Buna yukarı doğru şöyle bir destek atacağım. Şöyle aşağıya doğru. Şöyle yukarıdan ta yere kadar ortadan bir demir daha atacağım ki bunu desteklesin. Bu biraz esniyor. Sağlamlıkla ilgili bir sıkıntısı yok fakat esnemesini istemiyorum. Buraya da iki tane kazık çaktık. Burayı ben kırdım betonu. Buraya yeni iki tane, bakın beşe on iki tane gömdüm ve etrafını sıvı betonu sıvı yaparak buraya döktüm. Şimdi burası ne olacak derseniz arkadaşlar, şu ikisinin ortasından şu karşıya kadar bir yemlik olacak. Burayı ikiye böleceğiz. Sağ, burası kuzulara olacak, bu sağ kapı. Burası da sol, şu yerde duran kapı gibi olan şey, onu da kapı yapacağım. Onu da buraya koçluk yapacağım. Şimdi bugün şu, bakın şuraya kadar geldim akşam. Buraya kadar geldim. Burayı çevirdim telle. Bunlar gayet sağlam. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi şuraya da aynısını yapacağım. Şu, şu demirin arasına. Buradan şöyle buraya kadar böyle çekeceğim. Buraya kadar gelecek o arkadaşlar. Şu demire kadar gelecek. Bu demirden sonrası, bakın burayı boş bıraktım. Buraya e, yeni yaptığımız yemlik, onu göstermiştim. O yemliği buraya koyacağız. Arka tarafı otluk olacak. Koyunlar da burada olacak. E, ve koyunlar öbür tarafa geçemeyecek, otluk tarafına. Sonra şimdi buranın da şu kapının yanındaki şu alanın telini bağlayacağım şimdi. E, şuraya da kapımız geliyor. Şuraya da kapımızı koyacağız. Kapımız da şurada. Eski bu ağılın kapısını yerine takacağım. <clears throat> Kapımız da bu. <clears throat> Bunu da buraya takacağım. İşimiz bitecek. Civcivler de gölgeye kaçmışlar. Evet. Ağılda da son durum böyle. Şimdi buralara bakalım. Bunlar yine o kümeste yere yumurtlamışlar mı? Tavuklarımız bakalım. Hayır. Bakın buraya yumurtlamışlardı, bulmuştum. Yok maşallah. Bugün evet. Şöyle bakalım. iki, dört, altı, sekiz tane yumurta burada var. Eh.
Bir de burada bir ataksımız var. Bu da demin baktım dikkatimi çekti. Gurk mu oldu nedir? Ben bunu anlamadım. Bakın bu ataks gurk olmuş gibi hareketler yapıyor bu. Aa evet. Eyvah eyvah, bu da gurk olmuş. O elimi ısırıyor. Yumurta var mı? Dört tane de burada. Evet, tavuk gurk olmuş. Bunun altına yumurta koyup bunu buradan almam lazım. Bunu buradan almazsam tavuklar bunu rahatsız eder burada. Bunu alacağım buradan. Arkadaşlar narlarımız da büyüyorlar. Hadi bir de tavuklarımıza bakalım. Tavuklarımızın da burada keyfi yerinde. Şöyle bir içeri dolaşalım. Arkadaşlar yoğunluktan dolayı şöyle günde ben iki kere yumurta toplardım. Hani kırmasınlar diye. Şu anda bir kere değil bir kere bile zor toplayabiliyorum. Çünkü vakit yok. Uğraşamıyorum. Video çekmekte bile zorlanıyorum. Şimdi şeyin durumuna bakalım. Yumurtalar ne durumda? Evet, yumurtaları toplamam lazım. Bayağı bir yumurta var altlarında. Gidip bir kova getireyim. Şu yumurtaları alayım buradan. Hadi bir de yoncalarımıza bakalım gelmişken. Evet, yoncalarımız da büyüyor bakın.
Yoncalarımız da büyüyor arkadaşlar. Ne oldu? Niye bağırıyorsun? <clears throat> Bir de reygrasımıza bakalım. Evet, reygras sanki daha mı iyi durumda? İleride şöyle bir yakınlaştırsam. Bakın arkadaşlar. Sanki bu reygras daha şey gibi. Daha hızlı büyümüşler gibi ama bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Neyse. Muhtemelen bir haftaya kadar burayı açacağız. Evet, şimdi başka bir şeyden bahsedeceğim size. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, malum civciv sayımız artıyor ve kuluçkaya yatmış olan tavuklarımız da var. Şimdi şöyle bir şey düşündüm. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama e, şu an şu kümesi, bu yaptığımız atakslar için yaptığımız kümesi e, civcivlere ve e, şu anki yani büyümüş civcivlere ve e, doğacak olan civcivlere gerekirse içerisinde bölümler yaparak tahsis etmeyi, şöyle biraz geri çekileyim. O kümesin bitişiğinden bakın şöyle bu telin dibine işte bir metre bırakarak veya gerekirse bu, bu kazıkları biraz daha ileriye alıp şu alanı kullanıp bu tele kadar yeni bir kümes yapma planım var arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum. Varsa sizin de fikirlerinizi alırım. Benim için çok değerli fikirleriniz. Lütfen yorumlara yazın. Buraya yeni bir kümes yapıp gerekirse şu ortadan da bir çit çekip civcivlerin diğer tarafta, bakın şuraya doğru mesela, buradan şöyle şu kümesin bittiği yerden şuraya bir çit çekip onları ayırmak istiyorum. Yani nasıl olur bilmiyorum. Ee, öyle bir planım var. Bakalım ama şu an değil. Belki e, şu e, Yapılacak işler bittikten sonra e, inşallah vaktimiz olursa buraya da artık bir altına beton mu atacağız, ne yapacağız? Oranın da altına beton atacağım. Bu kümesin de altına beton atacağım gerekirse. Yalnız burayı yaparken biraz daha yüksek ve daha e, makul, hatta biraz daha büyük bir şey yapmayı düşünüyorum. Sizin de dediğim gibi fikirleriniz varsa nasıl yapalım? Tuğladan mı yapalım? Briketten mi yapalım? Yoksa yine böyle telle mi çevirelim bilmiyorum. Ama bu e, tel olayı kışın siz de gördünüz. Abonelerimiz bilirler, eskiler. Ee, kışın burayı ısıtmakta bir U F O koyduk, bir kömür sobası koyduk. Kömür yakmadık, odun yaktık ama genelde. Kömürü de bir iki sefer yaktım. Ee, öyle bir şey düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi ısıtmakta zorlanıyorum. Orayı daha korunaklı, daha sıcak tutabilecek bir sistemle bir yapı inşa edeceğim. Kısmetse bakalım. Şimdi ben şu yarım kalan ağılın tellerini çevireceğim. Burayı bitireyim ben. Bitirdikten sonra tekrar videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ee, hadi biraz sonra görüşmek üzere diyelim. Evet. <clears throat> Teli tamamladık. Şöyle göstereyim. Burası ağılın girişi olacak. Burayı çevirdik. Otlukla şunun arasındaki bölüm komple yemlik olacak. O yeni yaptığımız yemliği şu araya koyacağız. Diğer tarafları da telle çevirdim. Bakın. Şöyle bakın. Gayet sağlam. Öyle esneme, oynama falan yok. Çok sık telle bağladım. Bakın canavar gibi oldu. Gayet sağlam oldu. Şimdi koyunların ağılın içi bitti. Yalnız kuzuluk bölümü olacak. Bu e, betona diktiğimiz şu direkler. Bakın bunun sol tarafı söylediğim gibi Bir kapı. Şurası bir kapı olacak. Fakat burası henüz istediğim kadar beton sertleşmemiş. Dün akşam yaptık nasıl olsa. Biz bugün de bunu bırakacağız. Gördüğünüz üzere. Bunu da bırakıp yarın ee, onu da halledeceğiz. Ve işimiz bitmiş olacak. Gördüğünüz gibi. Burası kapının olacağı yer şurası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Böyle. Sonra geçici olarak kuzuların olduğu bölüme şu yemliklerden herhangi bir tanesini geçici olarak bırakacağım. Daha sonra oraya da bir yemlik yapacağız. Ve e, bir taraftan kuzular, bir taraftan da koçlar o aynı yemlikten yemeyecekler. İkisi birbirinin tarafına geçemeyecek arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Aa, buraya bir civciv sıkışmış. Şu civcivi kurtarmam lazım. Evet. Çık oradan. Çık oradan. Çık oradan. Çık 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 çık. Evet. Kafasını sokmuş telden. <clears throat> Fakat vücudunu geçirememiş. Bağırıyor deli. Annesi de beni gagalıyor. Sanki ben yaptım. Bu arkadaşlar niye toplanmışlar buraya? Hadi bunları da açalım. Şöyle. Ne oldu kızlar? Hadi açalım sizi. Hadi bakalım. Çıkın arkasından. Çıkın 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 çıkın. Hadi. Çıkın çıkın.
Bunların yeşillik yeme vakitleri bu saatler. Burada yeşillik az olduğu için ben de buraya salıyorum. Ta ki bizim reygraslar olana kadar. Şimdilik buralarda idare etsinler. Haydi bakalım. Her tarafta civciv var maşallah. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.